Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. KPSS sınavlarına yönelik coğrafya denemelerini çözmeye devam ediyoruz. İsterseniz denemenin PDF'sini açıklamalardaki linkten indirip kendiniz de çözebilirsiniz. Hemen vakit geçirmeden ilk sorumuza başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlar? Arkadaşlar bunu bir şekil üzerinden gösterelim. Bakınız. Dünya, ekvator, yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi. İşte Türkiye arazisi burada arkadaşlar. Kuzey yarımkürede ve orta kuşakta bulunan bir ülke. Hangisi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlar şeklinde bir soru. Dört mevsimin belirgin olarak yaşanması. Arkadaşlar dört mevsim dönenceler ile kutup daireleri arasında, yani orta kuşaktaki bütün ülkelerde görülebilmektedir. Ancak bu durum kuzey yarımküreye has değil, güney yarımkürede de dört mevsim yaşanmaktadır. Bu bizim kuzey yarımkürede olduğumuzu kanıtlamaz. Aynı anda farklı iklim koşullarının yaşanması. Arkadaşlar dağlık ve engebeli olan ülkelerde, yükselti farkının fazla olduğu ülkelerde aynı anda birden fazla iklim koşulları yaşanabilir. Bu sadece kuzey yarımküreye has değil, yine güney yarımkürede has bir durumdur. İki yarımkürede de olabilir. Gece gündüz arasındaki süre farkının fazla olması. Arkadaşlar gece gündüz süre farkı ekvatorda sıfırdır. Ekvatordan uzaklaştıkça gece gündüz süre farkı artmaktadır. Tabii ki sadece kuzeye doğru değil, güneye doğru da gidildiğinde gece gündüz süre farkı arttığından yine bu da bizim kuzey yarımkürede olduğumuzu kanıtlamaz. Kuzey kıyılarımızın daha fazla yağış alması. Ülkemizin kuzeyinde yağışın fazla olmasının nedeni, birinci neden burada Karadeniz'in bulunması, bir su kütlesinin bulunması. İkincisi ise hemen kıyıda yükselen sıra dağların, hemen kıyının gerisinde ve yüksek sıra dağların bulunması. Yani özel konum şartlarla ilgili. Bu durum güney yarımkürede bir ülkede de olabilir ve kuzey kıyıları fazla yağış alabilir. Bu durum yine bizim kuzey yarımkürede olduğumuzu kanıtlamaz. Temmuz ayının Ocak ayından sıcak olması. Arkadaşlar Temmuz ayı kuzey yarımküre için yaz ayıdır ve sıcaklıklar artar. Ocak ayı ise kuzey yarımküre için kış ayıdır. Dolayısıyla dünya üzerindeki herhangi bir noktada Temmuz ayı Ocak'tan daha sıcaksa orası nerededir? Kuzey yarımkürede yer alır. Çünkü Temmuz'da güneş ışınları kuzey yarımküreye daha büyük açıyla, dik açıyla gelmekte. Dolayısıyla kuzey yarımkürede yaz yaşanmakta, sıcaklık fazla olmakta. Cevabımız E seçeneği diyoruz. Geçtik arkadaşlar ikinci sorumuza. Yukarıda verilen bilgiler ile Türkiye haritasında gösterilen alan eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. Bir numara için volkanik arazi denilmiş. Bir numara neresi arkadaşlar? Van Gölü'nün hemen kuzeyi. Bu bölge volkanik arazi midir? Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı, Küçük Ağrı ve Büyük Ağrı dağlarını düşünürsek evet, bu bölge volkanik arazidir. Doğru. 2 numara kırık dağların olduğu bir bölge olarak ifade edilmiş. Ülkemizin batısında Ege bölgesinde kırık dağlar yaygındır. Kaz, Madra, Yunt, Boz ve Aydın dağları birer kırık dağ olarak ülkemizin batısında bulunmaktadır. Yine doğru.
3 numara karstik arazi olarak ifade edilmiş. Özellikle arkadaşlar Teke Platosu ve Taşeli Platosu karstik arazilerin yaygın olduğu Batı Toroslar karstik arazilerin, kimyasal tortul kayaçların yaygın olduğu bir alandır, bir bölgedir. 3 numara karstik arazi olarak ifade edilmiş. Doğru. 4 numarada rüzgar erozyonu olduğu söyleniyor. Bakalım 4 numara neresi arkadaşlar? Tuz Gölü çevresi. Tuz Gölü'nün güneyi işaretlenmiş. Burada şiddetli kuraklık yaşandığından dolayı rüzgar erozyonu etkilidir. Bu da doğru. 5 numaraya baktığımızda ise arkadaşlar heyelan set göllerinin yaygın olduğu söyleniyor. Aksine Marmara Denizi'nin güneyinde heyelan set gölleri değil arkadaşlar. Ne vardı burada? Tektonik göller. Tektonik göllerin yaygın olduğu bir alandır burası. Özellikle burada arkadaşlar Manyas, Ulubat, İznik, Sapanca gölleri bu bölgede bulunmaktadır. Heyelan set gölleri ise neredeydi arkadaşlar daha çok? Karadeniz bölgesinde yaygındı. Hatırlayalım. Bir çırpıda söyleyebilecek miyiz acaba? Tortum, Sera, Abant, Yedi Göller, Zinav Gölü değil mi arkadaşlar? Bunlar neydi? Heyelan set gölleriydi. O halde yanlış olan 5 numara E seçeneği olacak. Geçiyoruz 3. sorumuza. Çatalca Kocaeli bölümünde aşağıda verilen sanayi kuruluşlarından hangisi yer almaz? Çatalca Kocaeli bakınız işaretlediğimiz bölgeye Sakarya'dan Çatalca'ya kadar olan kısım. Burada hangisi yer almaz? Otomotiv sanayisi var mı arkadaşlar bu bölgede? Otomotiv sanayisi ülkemizde Bursa, İzmit ve Sakarya'da gelişmiştir. Dolayısıyla İzmit ve Sakarya burada yer aldığından dolayı doğru. Tersane var mıdır arkadaşlar? Çatalca Kocaeli bölümünde tersane var mıdır? Özellikle İzmit ve Gölcük'te tersane bulunmaktadır. Demir çelik fabrikası var mıdır? Çatalca Kocaeli bölümünde düşünelim. Ülkemizin önemli demir çelik fabrikaları nerelerdeydi? Ereğli, Karabük, İskenderun, büyük demir çelik fabrikalar bunlardı. Ama bunun dışında İzmir, Kırıkkale ve Sivas'ta da bulunuyordu. Ancak Çatalca Kocaeli bölümünde ne yok? Demir çelik fabrikası yok arkadaşlar. Petrol rafinerisi var mı? Evet, İzmit'te İpraş. Doğru. Vagon fabrikası arkadaşlar özellikle Eskişehir, Ankara ve Sivas'ta bulunuyor. Ancak Sakarya'da da vagon fabrikası olduğundan dolayı cevabımız C seçeneği diyoruz. Ve geçiyoruz dördüncü sorumuza. Doğu Karadeniz kıyılarında buğday yerine mısırın yoğun olarak ekilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Doğu Karadeniz kıyılarında buğday ve mısır. Arkadaşlar Doğu Karadeniz kıyılarının özelliği neydi? İklimsel olarak her mevsim yağışlı, yazlar serin geçmekte. Dolayısıyla buğday ne ister arkadaşlar? Yaz kuraklığı ve sıcaklık isteyen bir tahıldır. Dolayısıyla Doğu Karadeniz'de yazlar sıcak ve kurak geçmediği için buğday tercih edilmemekte. Mısır tercih edilmekte. Mısır ise arkadaşlar yağış isteği fazla olan bir bitkidir. Şıklara baktığımızda yer şekillerinin engebeli olması, yer şekilleriyle ilgisi yok. İklim özellikleri. Evet, cevabımız buğday ve mısırın farklı iklim isteklerinin olması. Doğu Karadeniz'in iklim koşullarının mısıra daha uygun olması. Cevabımız B seçeneği olacak. Makineli tarımın yapılamaması, bitki örtüsünün orman olması, buğdayın besin değerinin düşük olması, bunlarla ilgisi yok arkadaşlar. Cevabımız iklim özellikleri olacak. Geçiyoruz 5. sorumuza.
Beşinci sorumuz, genellikle tahıl tarımının yaygın olduğu bir yörede hangi hayvancılık türünün gelişmesi beklenir? Tahıllar nelerdir arkadaşlar? Arpa, buğday, yulaf gibi ürünlere tahıl diyoruz. Tahıllar genellikle karasal iklim koşullarında yetiştirilir. Karasal iklim koşullarında yağışlar azdır. Yazlar nedir arkadaşlar? Sıcak ve kuraktır. Dolayısıyla bitki örtüsü burada kurak koşullarda hangi bitki örtüsü vardır? Bozkır bitki örtüsü vardır. Bakınız, karasal iklim koşulları, yağış az, yazlar sıcak ve kurak. Doğal bitki örtüsü nedir bu bölgede? Bozkır'dır. O halde bozkır bitki örtüsünün yaygın olduğu bir yörede hangi hayvancılık türünün gelişmesini bekleriz şeklinde dönüştürdük soruyu. Koyun yetiştiriciliği, arıcılık, kültür balıkçılığı, sığır yetiştiriciliği, ipek böcekçiliği. Tabii ki cevabımız bozkır koyun yetiştiriciliğine daha uygun olacak, A seçeneği diyoruz. Soru 6. İç bölgelerimizde büyükbaş hayvancılık besi hayvancılığı şeklinde de yapılabilmektedir. Bakın iç bölgelerimizde Konya, Ankara, Eskişehir iç bölgelerimizde büyükbaş hayvancılık besi hayvancılığı şeklinde de yapılabilmektedir. Buna göre iç kesimlerde büyükbaş besi hayvancılığının görülmesindeki temel neden aşağıdakilerden hangisidir? İç bölgelerimizde büyükbaş besi hayvancılığının yapılmasının temel nedeni: meraların geniş yer tutması. İç bölgelerimizde meralar geniş yer tutmuyor. Meralar daha çok Erzurum, Kars, Ardahan, Doğu Anadolu'da geniş yer tutuyor. Bu olamaz arkadaşlar. Bitki örtüsünün bozkır olması. Bitki örtüsünün bozkır olması besi hayvancılığının büyükbaş şeklinde değil, küçükbaş hayvancılığını ne yapar? Yönlendirir insanları. Bozkırdan dolayı insanlar besi hayvancılığına değil, küçükbaş hayvancılığa yönlenir. Şeker pancarı ve mısır gibi yem elde edilen ürünlerin tarımının yapılması. Evet arkadaşlar, iç bölgelerimizde şeker pancarı ve mısırın yoğun olarak yetiştirilmesi, yem elde edilen küspe veya mısırdan yem yapılması gibi faktörleri dolayısıyla besi hayvancılığının gelişmesini sağlamıştır. Cevabımız C seçeneği olacak. Süt ürünleri sanayisinin iç kesimlerde gelişmesi. Bu bir neden değil, sonuçtur. Büyükbaş besi hayvancılığı iç bölgelerde yapıldığından dolayı süt ürünleri sanayisi de ne yapmıştır? Gelişmiştir. Bu sonucudur. Süt verimi fazla olan hayvanların karasal iklimde yetiştirilebilmesi, zaten iklimden fazla etkilenmeyecek. Neden? Zaten besi hayvancılığı dediğinden dolayı cevabımız C seçeneği olacak. Yedinci sorumuz Türkiye'nin ulaşımı ile ilgili bir soru. Yukarıdaki haritada taranarak gösterilen alanlardan hangisinde demiryolu ulaşımı bulunmaz? Baktığımız zaman bir numaralı bölge neresi arkadaşlar? Zonguldak çevresi. Zonguldak ilinin ve Zonguldak limanının demiryolu bağlantısı vardır. 2 numara neresi arkadaşlar? Trabzon işaretlenmiş. Trabzon'da demiryolu yoktur. Cevabımız Trabzon olacak. 3 numara Bitlis. Evet, Bitlis'ten Van'a, Van Gölü üzerinden ne var arkadaşlar? Demiryolu ulaşımı var. 4 numara Adana, demiryolu ulaşımı var. Ve 5 numara İzmir, demiryolu ulaşımı var. Trabzon limanı ve Trabzon'un demiryolu bağlantısı yok arkadaşlar. Peki Trabzon'u diğer şehirlerden ayıran Doğu Karadeniz'de ve geliştiren faktör neydi? Trabzon limanının arkasındaki Zigana geçidiyle Doğu Anadolu'ya ve İran'a bağlanabilmesi değil mi arkadaşlar? O yüzden cevabımız 2 numara olacak. Trabzon'da demiryolu bağlantısı yok diyoruz.
Aşağıdaki haritada bir tarım ürününün başlıca yetiştirilme alanları taranarak gösterilmiştir. Tarım ürününün bu kıyılarda yoğunluk göstermesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakınız arkadaşlar, Akdeniz kıyısı boyunca Hatay'dan başlamış, Güney Marmara'ya kadar işaretlenmiş kıyıda yetiştirilen bir ürün. Neden buralarda yetiştiriliyor? Yıkanmış toprakların yaygın olması. Aksine yıkanmış topraklar daha çok neredeydi arkadaşlar? Karadeniz kıyısında bulunuyordu. Her mevsim yağışlı olduğundan dolayı toprak yıkanıyordu. Topraktaki tuz ve kireç topraktan uzaklaştırılıyordu. Bu olamaz. 4 mevsim yağışa ihtiyaç duyması. 4 mevsim yağışa ihtiyaç duysa burada yetişmezdi. Çünkü bu işaretlenen bölgede yazlar nasıl geçiyor? Kurak geçiyor. Yağış yok. 4 mevsim yağışa ihtiyaç duysaydı Karadeniz kıyılarında yetişirdi. Kış ılıklığı ve yaz kuraklığına ihtiyaç duyması. Bakınız işaretlenen bölgede hangi iklim var? Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi nasıl bir iklim? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Kışlar ılık, yazlar kurak. Demek ki bu neye ihtiyaç duyuyor? Kış ılıklığına ve yaz kuraklığına ihtiyaç duyuyor. Cevabımız C seçeneği olacak. Üretim alanlarının devlet tarafından sınırlandırılması değil, tüketim alanlarının kıyılar olması. Yani bir ürün sadece kıyılarda tüketilecek diye bir yasa ya da kanun olmadığı için bu da olamaz. Cevabımız C seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar 9. sorumuza. Herhangi bir sebeple köyden uzakta kurulan, köyden daha küçük olan, idari olarak köye bağlı olan yerleşmelere köy altı yerleşmeler denir. Öncelikle şundan bahsedelim. Köy altı yerleşmeler neden doğmaktadır arkadaşlar? Birincisi tarlaların köye uzak olması. İnsanlar sürekli tarlaya gidip gelmektense tarlanın yanına yeni bir ev yaparak orada yeni bir yerleşmenin doğmasına neden oluyorlar. İkincisi eve sığılmaması, nüfusun artması ya da evde bir geçimsizlik olması nedeniyle bireylerden bir tanesinin köyün dışına bir yere ev yapması olabilir. Bir diğeri devlet arazilerini ya da ormanlardan daha fazla yararlanma isteği gelebilir. Bu nedenlerle köy altı yerleşmeleri doğmuştur. Aşağıda verilen köy altı yerleşmelerinden hangisi sürekliliğine göre diğerlerinden farklılık arz eder? Bazı köy altı yerleşmelerinde yılın bir bölümünde durulup geri gelinmekte. Biz bunlara geçici yerleşmeler diyoruz. Bazılarında ise daimi kalınmaktadır. Yayla, ağıl, dam, kom, oba ve dalyan. Tekrar sayıyorum arkadaşlar. Yayla, ağıl, kom, dam, oba ve dalyan geçici yerleşmelerdir. Sürekli yerleşmeler ise arkadaşlar hangileridir? Çiftlik, mahalle, divan, mezra. Dolayısıyla divan sürekli bir yerleşmedir. Dam, kom, ağıl, yayla ve dalyan ise arkadaşlar geçici yerleşmelerdir. Şunu unutmayalım. Geçici yerleşmelerde daha çok ne yapılır? Hayvancılık yapılır. Divan gibi, çiftlik gibi, mahalle gibi sürekli yerleşmelerde ise hayvancılığın yanında tarım da yapılmaktadır arkadaşlar. Divanlar birkaç mahallenin oluşturduğu yerleşmelerdir. Daha çok Batı Karadeniz'de görülürler. Geçiyoruz 10. sorumuza. Türkiye'nin Temmuz ayı indirgenmiş sıcaklık haritası incelendiğinde en kuzey ile en güney kıyılar arasında 7-8 derecelik bir sıcaklık farkı ortaya çıkmaktadır.
Bu farkın ortaya çıkmasında yer şekillerinin engebeli olması, yağış rejimlerinin farklı olması, rüzgarların etkili olması, denizlerin etkili olması, enlemlerinin farklı olması faktörlerinden hangisi daha fazla etkilidir? Arkadaşlar öncelikle indirgenmiş sıcaklığın nasıl bulunduğunu ve ne amaçla hesaplandığını söyleyelim. İndirgenmiş sıcaklık bir yerin yükseltiden dolayı kaybettiği sıcaklığın geri iade edilmesidir. Yani o yerin deniz seviyesinde düşünülmesiyle elde edilen sıcaklıktır. Bir örnek yapalım arkadaşlar. Bakınız. Şurada bir arazi olsun. Burası deniz seviyesi 0 metre. Örneğin arkadaşlar 1000 metrede bir yerleşme düşünelim. 1000 metre. Biz burada termometreye baktığımız zaman sıcaklık örneğin 10 derece olsun. Burası gerçek sıcaklık. 10 derece ne? Gerçek sıcaklık. Buranın indirgenmiş sıcaklığı nereye indirgiyorum? Deniz seviyesine indirgenmiş sıcaklığı kaç derecedir? Kuralımız neydi? Yükseldikçe her 200 metrede sıcaklık 1 derece azalır. Her 200 metrede sıcaklık 1 derece azalır. 1000 metrede kaç derece azalmıştır? Bakınız 1000 bölü 200 eşittir. 5 derece sıcaklık azalmıştır. Bu merkez yüksekte olduğundan dolayı 5 derece soğumuştur. Soğumasaydı kaç derece olurdu? 15 derece olurdu. İşte indirgenmiş sıcaklık bu şekilde bulunuyor. Yani bir yerin yükseltiden dolayı kaybettiği sıcaklığı gerçek sıcaklığına ne yaptık? Ekledik, ilave ettik. Buna indirgenmiş sıcaklık diyoruz. O yüzden indirgenmiş sıcaklık haritalarında neyin etkisi olmaz arkadaşlar? Yükseltinin etkisi olmaz. Yükseltinin etkisini ne yaptık? Ortadan kaldırdık. Daha çok neyi bulmak için yapılır bu? Enlemin etkisini bulmak için. Bakınız Türkiye arasını düşünelim. Güneyi ile kuzey arasında ne olmuş? 7-8 derecelik sıcaklık farkı olmuş. Artık geriye ne kaldı indirgenmiş olduğu için? Enlem kaldı. Cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. 11. sorumuz Türkiye'deki yağışlarla veya yağışın oluşumuyla ilgili bir soru arkadaşlar. Yukarıdaki şekillerde farklı iki hava kütlesinin yağış bıraktığı gözlemlenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu hava kütlelerinin ortak özelliklerinden değildir? A. Bağıl nem %100'e ulaşmıştır. Arkadaşlar yağış var mı? Var. Demek ki bağıl nem %100 olmuş ki yağış başlamış. Yükselici hava hareketleridir. Bakalım arkadaşlar. Burada hava kütlesi dağa çarptıktan sonra yükselmiş mi? Evet. Burada ısınan hava yükselmiş mi? Evet. İkisinde de ne var? Yükselici hava kütlesi var. Hava kütleleri yükselerek soğumaya tabi kalmıştır. Evet. Yükselen hava ne yapar? Soğur. Atmosferde yükseldikçe her 200 metrede sıcaklık 1 derece ne yapacak arkadaşlar? Düşecek. Evet. Soğumaya tabi olmuşlardır. Doğru. Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Sıcaklık düştüğüne göre, yükseldikçe sıcaklık düştüğüne göre o zaman maksimum nem yani nem taşıma kapasitesi ne yapacak? Düşecektir. Bu da doğru. İki şekilde ısınmanın sonucu oluşmuştur. Arkadaşlar şu şekil ısınmanın sonucu oluşmuştur. Bakınız güneş ışınları vurdu, hava ısındı ve yükselmeye başladı. Ancak buradaki şekil ısınmanın bir sonucu değil. Burada hava kütlesinin hareketi devam ediyor. Dağa çarptığı için yükseliyor. Burada ısındığı için yükseliyor.
Burada dağa çarptığı için yükseliyor. Biz buna konveksiyonel yükselim yağışları diyoruz. Buradaki yağış türü orografik yani yamaç yağışları olarak karşımıza çıkıyor. Şu konuda da bilgi verelim. Yamaç yağışları daha çok dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde görülür. Özellikle de Karadeniz'de yamaç yağışları görülür. Yükselim yani konveksiyonel yağışlar ise arkadaşlar ısınan havanın yükselmesiyle oluşur. İç bölgelerimizde ilkbahar ve yaz yağışları genellikle nedir? Konveksiyonel yükselim yağışlardır. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Tekrar söylüyoruz. Birincisi yükselmenin sonucu, ısınmanın sonucu yükseliyor. İkincisinde yükselmenin nedeni dağa çarpması. Evet, geçiyoruz 12. sorumuza. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri Türkiye'nin hızlı nüfus artışının olumlu sonuçları arasında yer alır? Öncelikle şunu söyleyelim. Türkiye'deki hızlı nüfus artışı artık tersine döndü. Nüfusumuz çok yavaş yavaş artıyor. Ancak sorularda böyle Türkiye'deki hızlı nüfus artışıyla ilgili soru gelebilir. Bakalım şimdi hangisi olumlu bir sonuçmuş? İşçi ücretlerinin ucuzlaması, işsizliğin artması, demografik yatırımların artması, ülke ihracatının azalması. Baktığımızda bize hepsi olumsuz gibi geliyor değil mi arkadaşlar? Ancak işçi ücretlerinin ucuzlaması devlet açısından yatırımların artması, fabrikaların, sanayi tesislerinin kurulması açısından olumlu bir durumdur. İşçi ücretlerinin çok yükselmesi durumunda ise fabrikaların açılması azalacağı gibi kurulu olan fabrikalar da sökülerek işçi ücretlerinin daha ucuz olduğu yerlere gidebilmektedir. Örneğin Bursa'daki bir tekstil fabrikası fabrikayı söküp gemilere yükleyip arkadaşlar Çin'e götürebiliyor. Cevabımız A seçeneği olacak. Aşağıdaki tabloda Türkiye kıyılarında yer alan bazı merkezlerin deniz suyu tuzluluk oranları verilmiştir. Mersin binde 37, Muğla binde 34, Çanakkale binde 28, Sinop binde 23 olarak görülüyor. Türkiye'nin güneyden kuzeye doğru gidildikçe denizlerindeki tuzluluk oranının azalmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Mersin'den başlayıp Muğla, Çanakkale, Sinop'a doğru gidildikçe ne oldu arkadaşlar? Tuzluluk oranı azaldı. Bunun temel nedeni soruluyor. Yine bunu bir şekil üzerinde gösterelim arkadaşlar. Bakınız. Ekvator. Türkiye arazisi burada. Arkadaşlar güneş ışınları daha çok ekvator çevresine dik açıyla geldiği için fazla ısınır. Fazla ısınınca buharlaşma meydana gelir. Buharlaşma şiddetli bir şekilde ekvator çevresinde yaşanır. Buharlaşan su tatlı sudur. Geriye ne kalır? Tuzlu su kalır. Milyonlarca yıldır bu süreç devam ettiği için ekvator çevresindeki sular tuzludur. Kutuplar çevresindeki sular daha az tuzludur. Dolayısıyla Türkiye'nin güneyinde daha tuzlu denizler, kuzeyinde ise daha az tuzlu denizler bulunur. Bunun nedeni arkadaşlar güneş ışınlarının geliş açısı, sıcaklık, enlem. Bakınız bu üç kavramdan birini arayacağız. Neymiş? Enlem, sıcaklık, güneş ışınlarının geliş açısı. Bakalım. Derinliklerinin farklı olması, kayaç yapılarının farklı olması, boylamlarının farklı olması, güneş ışınlarının alma açılarının farklı olması. Evet.
Güneş ışınlarını farklı aldıkları için buralar dik açıyla alıyor. Buralar eğik açıyla alıyor. Dik aldığı için ısınıyor, şiddetli buharlaşıyor. Eğik aldığı için ısınmıyor, fazla buharlaşmıyor. Güneş ışınlarının geliş açısı sıcaklığı etkiliyor. Yani enlemin sonucu. Cevabımız D seçeneği olacak. Denize dökülen akarsu sayılarının farklı olması. Temel neden sorulduğu için bunu eliyoruz. Tabii ki bu da etkilidir. Çünkü Karadeniz'e daha fazla akarsu döküldüğünden dolayı tuzluluğu azaltmaktadır. Ancak temel neden enlemdir. Güneş ışınlarının geliş açısıdır, sıcaklıktır diyoruz. Cevabımız D seçeneği olacak. Dalmaçya kıyı tipi kıyıya paralel uzanmış dağların çukur kısımlarının deniz suları altında kalmasıyla oluşan bir kıyı tipidir. Yani arkadaşlar kıyıya paralel uzanan dağlar var. Deniz suyu yükseldiğinde bu dağların araları sularla doluyor. Ancak dağların zirvesi birer ada olarak, kıyıya paralel uzanan ada olarak kalıyor. Buna biz dalmaçya tipi kıyı diyoruz. Hangisinde buna rastlanır? Evet, ülkemizin kıyılarıyla ilgili sorular. 2 numaradan başlarım. Hangi kıyı var arkadaşlar? 2 numarada boyuna, yani dağların kıyıya paralel uzandığı boyuna kıyı tipi vardı. 1 numara İstanbul Boğazı hangi kıyı tipi? Riya. 3 numara Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzandığı için neydi? Enine kıyılar vardı. 4 numara neresi arkadaşlar? Muğla çevresi, İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve bu Muğla çevresinde ne vardı? Riya tipi kıyılar vardı. 5 numaraya baktığımızda ise arkadaşlar Finike Kaş arasını görüyoruz. Finike Kaş arasında zaten kıyıda da şu şekilde kıyıya paralel uzanan adaları görüyoruz. Burada Dalmaçya tipi kıyılar vardı. Dalmaçya nerede? Antalya, Finike Kaş arasında diyoruz. Türkiye'nin kıyılarını bilmemiz gerekiyor. Peki arkadaşlar şu işaretlediğim bölgede Mersin'de hangi kıyı tipi vardır? Bunu da sizden istiyorum. Bu bölgedeki kıyı tipini biliyor muyuz? Evet, cevabımız 5 numara olacak. Bunun cevabını da sizden istiyorum. Geçiyoruz arkadaşlar 15. sorumuza. Karadeniz ormanlarına baktığımızda 500 metreye kadar geniş, 1000 metreye kadar karma, 1500 metrelere kadar iğne yapraklı ağaçlara rastlanır. Aşağıdakilerden hangisine 600-700 metreye kadar olan yükseltilerde rastlanması daha zordur? Yani arkadaşlar yükseltiye bağlı olarak bakınız. Yükseltiye bağlı olarak 0 metreden çıktık. 0 metreden. Demek ki 1000 metreye kadar 500, 1000 metre ve 1500 metre. 500 metreye kadar geniş yapraklı ağaçlar. 500-1000 metre arasında hem geniş yapraklı hem iğne yapraklı ağaçlar. 1000-1500 metre arasında ise arkadaşlar iğne yapraklı ağaçları görüyoruz. Bu yükseltiye bağlı olarak değişen bir koşuldur. Yani yükseldikçe sıcaklık düşer. Sıcaklık düştükçe geniş yapraklı ağaçlar yerine yavaş yavaş iğne yapraklı ağaçlar başlar. Soruya baktığımızda 600-700 metrelerde, yani şu bölgelerde hangisine rastlamak daha zordur? Kayın, kestane, gürgen, ladin, ıhlamur. Hangisi arkadaşlar? Bakınız kayın, kestane, gürgen ve ıhlamur geniş yapraklı ağaçlar 500, 600-700 metreye çıkabilirler. Ancak unutmayalım ladinler arkadaşlar özellikle 1000 metrenin üstünde yayılış gösteren ağaçlardır. 1000 metrenin üstünde ormanlar oluştururlar. Özellikle Ordu'nun doğusunda 1000 metrenin üstünde ladinleri görüyoruz. 600-700 metrelerde ladinlere rastlamak oldukça zordur diyoruz. Ve 16. sorumuz.
Akarsular yağmur suları, eriyen kar ve buz suları, göller ve yeraltı suları gibi birçok farklı kaynaklar ile beslenebilirler. Buna göre aşağıda verilen akarsulardan hangisi bulunduğu bölgenin arazi yapısına da bağlı olarak karstik kaynak sular ile beslenen akarsulara örnek verilebilir. Karstik kaynak dediği zaman aklımıza neresi gelecek arkadaşlar? Tabii ki özellikle Batı Toroslar, Antalya çevresi gelecek. Manavgat, Kızılırmak, Susurluk, Aras Nehri ve Çoruh Nehri verilmiş. Cevabımız Manavgat Nehri olacak. Karstik kaynaklarla beslenmektedir. Ayrıca bunun dışında Köprüçay ve Düden Çayı da, bakınız Köprüçay, Düden Çayı, Manavgat Çayı, bunlar karstik kaynaklarla da beslenmektedir. Bu kaynakların bir özelliği daha var arkadaşlar. Karstik kaynaklarla beslenen akarsular yağışın az olduğu dönemlerde bile debileri ne yapmaz? Fazla azalmaz. Karstik kaynaklarla beslenmeye ne yaparlar? Devam ederler. Debileri fazla düşmez diyoruz. Cevabımız A seçeneği. 17. sorumuz. Aşağıdaki yerlerden hangisinde nüfusun seyrek olduğu söylenemez? Seyrek olmayacakmış arkadaşlar. Hakkari yöresi seyrek. Taşeli platosu seyrek. Doğu Karadeniz kıyıları. Genel olarak Doğu Karadeniz'dense seyrek diyebiliriz. Ancak neyi vurgulamış? Kıyılarını. Doğu Karadeniz kıyılarında arkadaşlar nüfus yoğundur. Neden? Denizden sonra hemen dağlar başlamakta. Nüfus dağ ile deniz arasındaki dar bir kıyı şeridine toplanmıştır. Doğu Karadeniz'de nüfus seyrektir. Ancak Doğu Karadeniz kıyıları dendiği zaman nüfus yoğundur arkadaşlar. Çoruh Vadisi'nde seyrektir. Menteşe yöresinde yine nüfus seyrektir diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacak. Türkiye haritasına baktığımız zaman arkadaşlar nüfusun yoğun ya da seyrek olduğu yerleri bilmemiz gerekiyor. Teke Platosu, Taşeli Platosu, Erzurum Kars çevresi, Gümüşhane çevresi, Tuzgölü çevresi, Hakkari yöresi, Yıldız Dağları, Gelibolu Yarımadası, buralarda nüfus seyrektir. Çanakkale, Menteşe, Sinop çevresi, Sivas çevresi, buralarda nüfus seyrektir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği dedik ve geçiyoruz son sorumuza. Son sorumuz Türkiye'de turizm ile ilgili bir soru. Turizmde turist sayısını ve gelirini artırmak, alternatif turizmi desteklemek amacıyla turizm koridorları oluşturulmuştur. Haritada gösterilen turizm koridoru aşağıdakilerden hangisidir? Neresi işaretlenmiş arkadaşlar? Güney Marmara işaretlenmiş. Burada hangi illerimiz bu koridor içerisinde? Bursa, Balıkesir, Çanakkale'yi içerisine alan bir koridor. Acaba bu koridor hangisi? İnanç koridoru, Zeytin, Yayla, Kış, İpek Yolu koridoru. Cevabımız B seçeneği Zeytin koridoru olacak. Değerli arkadaşlar, denememiz burada sona erdi. Sorular hakkındaki görüşlerinizi, doğru ve yanlış sayılarınızı yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.